Beşiktaş ikinci yarı hazırlıklarını sürdürdüğü Antalya kampı oldukça yoğun geçiyor. Beşiktaş T V kameraları tarafından her anı kaydedilen Kara Kartal'ın şut çalışması da kaleciler Cenk Gönen ve Günay Güvenç'i bir hayli zorladı. Şut çalışması sırasında Cenk Tosun attığı güzel gol sonrası tebrikleri de topladı. Kara Kartal'ın ayakları Oğuzhan, Atiba Hutchinson ve Uğur Boral'ın ardarda üç gol atması da kaleci Günay Güvenç'i bir hayli zor duruma soktu.
Nasıl vuruyor ya?
Çalışma sırasında Olcay Şahı'nın direkte patlayan enfes şutu da alkış alan bir başka hareket oldu.